Batı Karadeniz'de Cenevizler tarafından ticari gemilerin güvenliğini sağlaması ve denetlenmesi amacıyla inşa edilen tarihi Ceneviz Kalesi'nin restorasyon çalışmaları devam ediyor. Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, tarihi kaledeki restorasyon çalışmalarını yerinde inceleyerek çalışmalar hakkında detaylı bilgiler aldı.
Asıl giriş kapısının şurası olduğunu, yani yüzde doksan gibi bir şey yani. Güzel bir anlatalım. Harfleri ve sevindirecek.
Başkan Cüneyt Yemenici çalışmaların titizlikle sürdüğünü belirterek ödenek noktasında da sıkıntının olmadığını söyledi. Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, kaleyi önemsediklerini işaret ederek Ceneviz Kalesi'nde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Çalışmalarda hiçbir aksama söz konusu değil dedi.
Ceneviz Kalemizdeyiz. Şu anda çalışmalarda tüm hızıyla devam ediyor. Defaatle söyledim. Bu Ceneviz Kalesi çalışmalarında hiçbir akamet söz konusu değil. Öncelikle onu ifade edelim. Tabii üç dört kez kurula tadilat projesi sunma gerekliliği duyduk. Çünkü çalışma yaptığınız zaman önünüze yeni bir duvar çıkabiliyor, yeni bir kapı girişi çıkabiliyor vesaire. Onları da gördünüz zaten. Ama şu anda hem ödenek noktasında hem de çalışma noktasında hiçbir sıkıntı yok. Şu anda bulunduğumuz alan seyir teraslarından bir tanesinin yapılacağı alan. Gerçekten yani e, insanların huzur bulacağı bir nokta burası. E, eski fonksiyonuna da inşallah bittiği zaman döndürmüş olacağız. İçerisinde gene oturma alanları, e, seyir alanları olacak. E, şu anda tüm çalışma hızla devam ediyor. E, girmiş olduğumuz kapı biliyorsunuz hemen yanında büyük bir burcumuz var. O burcun tadilatıyla ilgili kurulda son aşamada bir noktada e, onun devamıyla ilgili süreç. İnşallah ondan sonra hızlanacak ve e, burayı e, tamamlayacağız, bitireceğiz. İşte traverslerimiz e, döşenmeye başladı. Yürüyüş hatlarımız e, doğal taşlarla döşenmeye başladı gördüğünüz gibi. E, tabii burası arkeolojik sit alanı. E, biz tüm tarihi noktalarımıza çok önem veriyoruz. Yukarı mahalle hakeza öyle. Kadınlar plajı doğal sit alanımız, oraya da bakacağız. E, Tarihi Ticaret Merkezimiz ve Ceneviz Kalemiz. E, hepsini birden ayağa kaldırmak için gerçekten canhıraş bir şekilde çalışıyoruz. İnşallah tekrar burayı e, aslına uygun bir şekilde restorasyonu tamamlandıktan sonra milletimize ve turistlerin hizmetine açmış olacağız.